Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynayacağız. Oyunun isimlerini pek okuyamıyorum. O yüzden oyunu yani oyunun ismini şimdi ekrana vereceğim. Oyunumuza başlayalım. Başla dedim. Sürükleyeceğiz. Ha, tamam. Biraz elma verdik. Balık alalım. Ama balığın gücü 2'ymiş. Canı 3 ama. Zengin diyelim. Numaracılar olsun. Onayla dedim. Hadi bakalım. Şimdi şu kuşu alacağım. Şuraya koyacağım. Başka seçebiliyor muyuz? Ördek alalım bir de. Bir de bunu alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Hadi. Bunlar çok basit gibi duruyor ama. Oh, aldı. Oo, diğerine can verdi. Güzel. Bir turu daha kazandık. Sattım bunu. Şunu bıraktım. Başka neyi satabiliriz? Şu yazı bir gitse göreceğim. Ördeği satacağım. Şunu alacağım. Elmamız şuraya. Tamam. Onayladık. Arkadaşlar kanala günde 2 video gelecek. Haberiniz olsun. Videolar biraz kısa olabilir ama günde 2 video olacak. Tamamdır. Berabere bitti olur. Bunu şu balıkla değiştirebiliriz. Elmamızı da şuraya attık. İlk buradaki bizim için çok çok önemli. Hadi bakalım. Level 2 var şurada bir tane. Oha.
Hadi be, yaparsın. Maalesef gitti. Mesela bunu koysam bu kaç level oluyor? Güvercini satabiliriz. Güzel. Ne oldu lan? O niye öldü? Ah be, biz onu niye öldürdük ki şimdi? Oo, İki tane iki levellik var. Gittik, her türlü gittik. Güzel. Şimdi köpek var bir tane. Bunu karıştır dedim. Mesela bunu alıp buraya atsam. Level yükselmiyor mu? Tamam, bunlar bir levellik alacağız umarım bu kez. Oo. Hiç sanmıyorum ama. Berabere. İki level hep. Oha. Hadi be. Yok, gittik gittik. Her türlü gittik. O bayağı bir sıkıntı. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuz bitti. Diğer videomuzda yine bir araya gelmek dileğiyle. Diğer videomuzda bu videomuzun hemen ardından yayınlanacak. Bir başka videoda daha bir araya gelmek dileğiyle. Hoşçakalın.